Selam. Dedim ki bugün ne güzel bir gün, neden video çekmiyoruz ki? Erkekte uzak durmanız gereken beş red flag. Hep böyle heyecanlı bir giriş yapıyorum, sonra nefes nefese kalıyorum. Ya kağıdım bile var ya. Kağıda bile yazdım yani. O kadar. İlki, birinci red flag'imiz. Ben ilişki istemiyorum ama takılalım erkeği. Şimdi kardeşim, ilk öncelikle e, sen ilişki neden istemediklerine genelde bir odaklanalım. İşte yok ailevi sorunlarım var. İşte yok benim vaktim yok. İşte yok şu an buna zaman ayıramam öyle böyle. Ama senden çok hoşlandım. Bence biz çok matchiz. Yine de onun için seni görmek istiyorum. Böyle bir şey <laughs> yok. Böyle bir hayat da yok. Yani sen eğer bir ilişki istemiyorsan direkt kimseyle flört dahi etmeyeceksin kardeşim. Çünkü biriyle flört etmek demek, ben senden hoşlanıyorum, sen de benden hoşlanıyorsan eğer gel biz beraber günlük gülistanlık bir ilişkiye başlamaya adımlar atalım demek. Ama şimdi sen hem gidip flört edip hem de sonrasında gelip dersen ki yok ya ben ilişki istemiyorum ama seni de çok sevdim. Beni sevme. Beni sevme mesela. Yani o şahıs çok daha başka şeyler istiyor ve eğer siz ciddi ilişki düşünüyorsanız yani o kişi sizin istediğiniz şeyleri size verebilecek kapasitede bir insan olmamış oluyor mantıken. İkisi birlikte. Yani mesela atıyorum sen de bir ilişki istemiyorsun. Ciddi bir ilişki istemiyorsun. Yani o sorumluluk, gerçi bu da çok... Aynen. O sorumluluğa girmek istemiyorsun diyelim ki. Ve karşı taraf da girmek istemiyor. İkiniz de diyorsanız ki ya biz bir ilişki... <laughs> Ben böyle bir şey istemiyorum bu arada. <laughs> Böyle takılmaya devam edelim <laughs> deyip bir ilişkide başlanabilir. İki tarafta eğer en başta böyle istiyorsa. İki. Alfa erkek tavırları. Allah'ım yarabbim. Katlanamıyorum ya. Katlanamıyorum. Bu red pill'ciler de böyle ama şimdi red pill falan dersen linç yemek istemiyorum yani. Gerçi izleyen yüz kişiden de linç yemem herhalde ama e, hiç oraya girmeyeceğim onun için. Red pill'e falan girmeyeceğim. Ama alfa erkek olayı. İşte yok e, ben şöyle maskülenim. İşte yok o kim ki? Bende zaten şu var. Benim arkamda bu var. Ondan sonra böyle şey yapıp böyle silah. Ya böyle saçma sapan erkek, anladın mı? Ben ne yapayım? Ne yapayım ya? Ya senin mas sen bana maskülenim deme zaten bir kere. Burada fos. Orada bir patlıyoruz. Gelip benim arkamda şunlar var. Benim ben senin arkandakilerle ilgilenmiyorum. Ben seninle ilgileniyorum. Ve Sende de belli ki bir fıs yok. Sen başkalarına güvenerek hareket ediyorsun. Sen kendine de güvenmiyorsun belli ki. Orada da fos. Orada da gidiyor yani. Cebindeki bir silaha, arabandaki bir silaha güveniyorsan bu daha da fos. Sen kimsin? Nerenin <laughs> yani nerenin şeysinde sen bunları yanında taşıyorsun mesela. Orada da fossun zaten. Yani bunu göstererek ya da böyle silah fotoğrafları işte açıp telefondan, Allah'ım bir yaşadım ya, yaşadım. Açtı telefondan bana silah fotoğraflarını gösterdi. Vay be. Vay be. Yani gerçekten sen inanılmaz beni çok korursun. Ben senin yanında çok güvende hissettim. Sen bana o silah fotoğraflarını gösterdin ya, sen erkeksin dememi bekledi. Ama ben ne yaptım? Mafya mısın? Hayır, kendini mafya san, sanma tripleri de başka. Küçük bir parantez açmak istiyorum. Ee, diyelim ki gerçekten böyle birisin ve senin böyle bir hayatın var, tamam mı? O zaman yine nazik bir insan olabilirsin. Yine iyi davranan bir insan olabilirsin. Yani ne bileyim, sırf böyle bir hayattasın diye çocuğu olmana gerek yok. Üçüncü, takım tutmuyorsa. Ya bakın, ben normalde hiç yargılayıcı bir insan değilim. Gerçekten değilim. Yani sen ne olursan ol, işte sen ne beğenirsen beğen, neyi seversen sev, neyi sevmezsen sevme. Ben asla kimseyi hiçbir şekilde yargılamayan bir insanım. Bu özelliğimi de seviyorum gerçekten. Çünkü herkes her şeyi sevmek ya da sevmemek zorunda değil. Ee, ama takım tutmayınca <laughs> üç büyükten birini tut, anladın mı? Ya da üç büyük de değil yani, Sivasspor ya da atıyorum başka spor. Yani bir şey bir şeyler tut yani, anladın mı? Nerelisin mesela? Onun sporunu tutuver yani. Neden tutmuyorsun ki? Çok saçma. Yani ona sorduğumda hangi takımı tutuyorsun diye en azından bana bir cevap verebilirsin. Ya ben izlemiyorum ya. Öyle mi? Ne yapıyorsun boş zamanında mesela? Ya ben e-sporda bile takım tutuyorum, <laughs> anladın mı? Ne yapacağız? Biz seninle nasıl anlaşacağız? Böyle garip. Gerçi şu an bana <laughs> sorsanız hangi futbol takımını tutuyorsun diye, tutmuyorum. Tutmuyorum. İzlemiyorum. Ya izlemiyorum da değil de e, artık futbolla arama mesafe girdi. Ama futbolu da seviyorum aslında. Çok karışık. Ama şu an bir takımlıyım diyemem. Ama üç, yani Beşiktaş'ı sevmiyorum ama Fenerbahçe'yi de seviyorum. Galatasaray'ı da <laughs> seviyorum.
Yani böyle de bir tezat bir ilişkim var yani kendimle. Dört. Dördüncü red flag'imiz. Telefonunu saklıyorsa. Şimdi arkadaşlar, özellikle kendi e, karakterim adım altında konuşacağım. Şimdi şöyle bir şey var. E, ben gerçekten e, şey bir insanım. Yani böyle hiçbirinden büyük bir şey olmadığı sürece asla şüphelenmeyen, asla kafasında soru işareti olmayan bir insanım. Çünkü beni zaten sevmese neden benim yanımda olsun diye düşünen bir insanım. Onun için hiçbir zaman işte telefonuna bakayım, telefonunu karıştırayım. Asla böyle bir insan olmadım ve kimsenin de bugüne kadar gerçekten telefonumu elime alıp, telefonunu elime alıp karıştırmadım. Yapacağımı da düşünmüyorum. Büyük konuşmayayım <laughs> ama yapmam yani. Bir de atıyorum mesaj geldi, tamam mı? Diyelim ki sevgilim yanımda ve sevgilime mesaj geldi. Ya eğer o an dalmadıysam, etmediysem, çünkü bazen dalıp böyle ben de bakıyorum ki bakmakta sıkıntı yok zaten. Asla sıkıntı yok. Bakabilirim. O da benim mesaj geldi. O da benim mesajıma bakabilir. Ama ben o an bilinçliysem, yani <laughs> bilincim yerindeyse şey diye düşünüyorum. Yani ona bir mesaj geldi ve herkesten mesaj gelmiş olabilir. Yani annesinden, babasından, ablasından, yani özel bir şey yazmış olabilir. Benim bana sonradan söylemek isteyeceği bir konu hakkında yazmış olabilir. Ya da bir arkadaşı mesaj atmış olabilir ve arkadaşının özeli olabilir. Arkadaşının özelini bana söylemek zorunda da değil. Yani ben o mesaja zaten gidip bakmam. Bakmayan birisiyim. Onun için ben onun telefonundan bu kadar uzakken, zaten kendimi bu kadar geri çekiyorken, bu kadar güveniyorken, eğer ekstradan o telefonunu saklıyorsa, işte en küçük, bakın en küçük hareket bile, telefon elindeyken böyle hafif kaydığı an bende şartel atıyor. Gerçekten atıyor. Çünkü ben zaten senin telefonuna bakmıyorum. Ben zaten merak etmiyorum. Önemli bir şey varsa sen zaten bana söylersin. O an çok merak ettiğimde sorarım tabii ki. Yani kim mesaj attı falan diye de sorarım. Bunda da bir problem yok ama dediğim gibi ben ekstra bir onu rahatsız edecek bir durumda bulundurmuyorum onu. Benden saklama onun için telefonunu. Çok saçma. Beşinci red flag'imiz eski sevgili hakkında yapılan muhabbetler. Yeni bir ilişki, eski bir sevgiliniz varsa ve yeni bir ilişkiye başlıyorsanız sadece sizin değil, aynı zamanda sizin arkadaşlarınızın da e, aynı dikkatte olması gerekiyor. Bu ne demek? Yani mesela O kız o ortama girdiğinde e, çocuğun eski sevgilisi hakkında bir bilgi edinmemeli. Ya da öyle bir o konu bile açılmamalı. Çünkü neden? <laughs> O, o zaten kapanmış bir konu ve açılmasına gerek olmayan bir konu. Sen neden o konuyu açasın? Neden o an huzursuzluk yaratasın? Neden kızın aklında soru işareti bırakasın? Ay kahve yapmıştım ben ya. Bir dakika. Böyle şeyler bence unutul... Yani kızın kafasını unutulmayacak bir an bırakmayın erkekler. Bu kadar. <laughs> Ve bunu izleyen kızlar, hemen sizlere sesleniyorum. Eğer bu beş red flag'den birini görüyorsanız sevdiceğinizde kaçın demeyeceğim. Ayrılın da demeyeceğim. Çünkü benim ne haddime. Değil mi? Ama yine de dikkatli olmakta fayda var. <laughs> Ama bunların hiçbiri çözülmeyecek şeyler değil. O çocuğun annesi değilsiniz ve onu eğitmeyeceksiniz ama gerçekten bir erkeği e, olgunlaştırabilirsiniz. Ben buna inanıyorum. Yani birbirinizi seviyorsanız eğer, gerçekten bir ilişkiye de bir şans vermek istiyorsanız üstünde çalışa çalışa bunlar hallolabilecek şeyler. İlki hariç, ben ilişki istemiyorum tantavası hariç. İkincisi hariç, alfa erkekten onu düzeltmeye çalışmayın. Boş verin, o öyle kalsın. O kendini dünyanın, o kendini ilah zannetsin. Çünkü öyle çok komik yani. Onları o şekilde izlemek o kadar komik ki bence öyle kalsınlar zaten. Ee, takım tutmuyorsa takım tutturun. Hadi beraber Beşiktaşlı olalım. Why not? Neden olmasın? Yani bir şey olsun, anladınız mı? Ee, bir tutkusu olsun. Ya okey, belki tutkusu futbol değildir de tenistir. Tam teniste bir takım tutsun. O da okey mesela. Ama ben biraz futbol özelinde söylemiştim. Neyse, çok önemli değil. Telefonunu saklaması, işte bu biraz kötü. Bu biraz işkillendirici. Yani belki huyu öyledir. Dediğim gibi bazı insanlar öyle huy, huy edinmiştir ve huyu öyledir. Onun için onda da direkt böyle net bir şey söylemeye gerek yok. Ex hakkında muhabbette yapacak hiçbir şey yok. Ee, umarım kimsenin başına gelmez. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, umarım <laughs> videomu beğenmişsinizdir. Ciddi bir video mu oldu ya? Hiç ciddi konuşmak istememiştim gerçekten. Yani böyle komik, ya komik de değil de. Görüşürüz. Bay bay. Sen.